Samuray Hikayeleri. Yazan Asataro Miyamori. Seslendiren Umay Kubay. Genç bir samurayın sadakati. Matsudaira Nobutsuna tüm Tokugawa şogunları arasında Ieyasu'dan sonra en yeteneklisi olan Şogun Iemitsu'nun bakanlarından biriydi. Büyük bir sağduyuya sahip bir adam olarak Iemitsu'nun bilge yönetimine azımsanmayacak katkılarda bulunmuştu. Iemitsu henüz Takechiyo adında genç bir çocukken o zamanlar Chochiro olarak anılan Nobutsuna ona hizmetkarlarından ve oyun arkadaşlarından biri olarak hizmet ediyordu. Genç soylu bir sabah Chochiro ve diğer iki çocuk eşliğinde babası Şogun Hidetada'nın özel dairelerine giderken bir koridordan geçiyordu. Çatının kiremitlerinde neşeyle sekip cıvıldayan taze serçeler dikkatini çekti. O zamanlar sadece on yaşında olan Takechiyo onları alma hevesine kapıldı. Kendisinden üç yaş büyük olan Choshiro'ya dönerek emretti. "Şu küçük serçeleri benim için yakala Chochiro." "Memnuniyetle efendim, ama serçe yakalarken bulunursam majesteleri ve görevliler tarafından azar işitirim. Neyse ki bu gece nöbette olacağım. Bu yüzden bu gece kimsenin beni görmediği bir zamanda çatıya tırmanacağım ve size küçük kuşları sabah vereceğim. O zamana kadar bekler misiniz efendim?" "Sanırım beklemeliyim." Ve küçük çocuk topluluk yoluna devam etti. O gece her yer sessizleştiğinde Chochiro bir şekilde çatıya çıkmayı başardı ve ana kuşların yuvalarını yaptıkları yere dikkatlice dört ayak üzerinde sürünerek ilerledi. Bir elini uzattı ve küçük serçelerden birini yakaladı. Zavallı küçük şeyler, uykularında yakalandıkları için kaçamadılar. Yakaladığı kuşu sol eline aktaran Chochiro, sağ elini tekrar uzattı ve bir tane daha yakaladı. Amacına ulaşma onun dikkatini gevşetmeye mi itti, yoksa başka bir nedenden mi, kesin olan şu ki tam bu anda ayağı kaydı ve ağır bir gümbürtüyle aşağıdaki avluya düştü. Düşerken istemsizce kuşları daha sıkı kavradı. Öyle ki kuşlar anında ezilerek öldü. Ölü kuşlar elinde bayıldı. Ancak çatı nispeten alçaktı ve ayrıca bazı çalılıkların üzerine düşme şansına sahipti. Bu yüzden olabileceği gibi ölmedi. Düşme sesi şogunu uyandırdı. Ayağa fırladı ve eşiyle bazı hizmetkarların eşliğinde verandaya çıktı ve sürgülü bir panjuru açarak aşağı baktı. Hizmetkarlarından birinin tuttuğu fenerin ışığıyla yerde tam altında yatan çocuğu fark etti.
Chochiro şimdi bilincini geri kazanmıştı ve tüm vücudunda hissettiği acı bu eylemi oldukça zorlaştırsa da kalkmaya çalışıyordu. Fenerin ışığı verandadaki kişilere onu ifşa edince şaşkınlığı büyüktü. "Chochiro, sen misin?" diye seslendi efendisi çocuğu hemen tanıyarak. "Gecenin bu saatinde çatımda olman ne tuhaf. Hemen yukarı gel ve davranışını açıkla. Bu araştırılmalı." Ölü serçeleri hala tutan çocuk itaat etti. Şogun'un önünde yere kapanarak konuşmasını bekledi. "Elinde ne var Chochiro?" "Serçeler efendim." "Serçeler mi? O zaman gece yarısı serçe yakalamak için çatılara mı tırmanırsın? Ne tuhaf bir heves bu." "Evet efendim, size gerçeği söyleyeceğim. Takechiyo-sama ve ben bu sabah koridordan geçerken çatıdaki küçük serçeler onun dikkatini çekti ve onları izlemek için durduk. Takechiyo-sama, ne tatlı küçük şeyler bunlar dedi ve oynaması için onları ona getirme arzusu aklımda o zaman uyandı. Bu yüzden bu gece herkes uyurken sizin yüce şahsınıza göstermem gereken saygıyı hiçe sayarak dairenizin çatısına tırmandım ve iki genç serçe yakaladım. Ama cennetin cezası suçumu ne çabuk takip etti. Gördüğünüz gibi düştüm ve kötülüğüm ortaya çıktı. Efendimin uygun gördüğü her türlü cezaya hazırım." Burada Şogun'un eşi Lady Eyo araya girdi. "Efendim," diye kesti. "Müdahalemi mazur görün ama sanırım Takechiyo, Choshiro'ya bu serçeleri yakalamasını emretmiş olmalı. Bundan hiç şüphem yok." Lady Eyo'nun iki oğlu olduğu açıklanmalıdır. Takechiyo ve Kunimatsu. Büyük olan Takechiyo, keskin zekalı ve aktif olsa da tavırları biraz kabaydı. Kardeşi ise tam tersine sessiz ve nazikti. Bu nedenle ve muhtemelen bilinmeyen başka bir nedenden dolayı küçük oğul annesinin gözdesiydi ve amacı abinin yerine onun şogunluğun varisi olarak atanmasıydı. Bu nedenle zamanı geldiğinde amacına ulaşmayı umarak Takechiyo'yu babasının gözünde küçük düşürmek için hiçbir fırsatı kaçırmazdı. "Takechiyo ne kadar düşüncesiz bir çocuk," diye onayladı Şogun. "Bu şüphesiz onun kışkırtmasıyla yapıldı. Choshiro'ya gece bir çatıda kuş yakalayarak hayatını tehlikeye atmasını emretmek ne kadar zalimce."
Daha sadece bir çocuk olmasına rağmen onun için bir mazeret yok. Atasözü der ki, bir yılan sadece yarım metre uzunluğunda olsa bile ısırır. Gençken hizmetkarlarına karşı bu kadar düşüncesiz olan birinin eline daha fazla güç verildiğinde bilgece ve iyi yönetmesi beklenemez. Şimdi Chochiro, hala ayaklarının dibinde diz çöken çocuğa dönerek, Takechiyo sana serçeleri almanı emretti, öyle değil mi? Chochiro, Şogun ve hanımının çok sevdiği efendisi hakkındaki bu nazik olmayan sözleri şaşkınlıkla duymuştu. Bir yılan sadece yarım metre uzunluğunda olsa bile ısırır sözleriyle ne demek istiyorlardı? Çocuğa karşı duyguları şimdiden bu kadar düşmancaysa, davanın gerçekleri ortaya çıkarsa ne düşünecek ve ne yapacaklardı? Chochiro hayatı pahasına bile olsa tüm suçu üstlenmeye kesin olarak karar verdi. Ah, hayır efendim, dedi içtenlikle. Takechiyo-sama bana asla böyle bir emir vermedi. Hayır, hayır, asla. Bu serçeleri tamamen kendi isteğimle yakaladım. Birini Takechiyo-sama için, birini de kendim için düşünmüştüm. Bu serçeleri tamamen kendi isteğimle yakaladımmış. Saçmalık. Ne dersen de bunun altında Takechiyo'nun yattığını biliyorum. Bana yalan söylemeye cüret eden ne cüretkar bir adamsın. Bakalım sana ne yapmalıyım şimdi? Şuradan bana o torbalardan birini getirin hemen. Şogun, yangın veya deprem durumunda değerli eşyalarının içine konulup dozaya veya yangına dayanıklı depoya konulacağı, şekil olarak bir para kesesine benzeyen büyük, güçlü deri torbaları işaret etti. Torba getirildiğinde Şogun şöyle dedi. Şimdi Chochiro, eğer gerçeği itiraf etmezsen seni bu torbaya koyduracağım ve bir daha eve girmene izin vermeyeceğim. Sana yiyecek de vermeyeceğim. Hala yalanında ısrar ediyor musun? Bu bir yalan değil efendim. Serçeleri kendi isteğimle yakaladığım için gerçektir. Bu kabahatten benden başkası sorumlu değildir. Çatıdan düşmem cennetin cezasıydı. Beni de cezalandırmanız doğru. Bunu yapmanızı rica ediyorum. Lütfen. Bu sözlerle Chochiro korku belirtisi göstermeden torbanın içine girdi. Ne inatçı bir çocuk diye bağırdı Şogun öfkeyle. Sonra eşinin yardımıyla çocuk içindeyken torbanın ağzını sıkıca bağladı ve koridorun duvarındaki bir çiviye astırdı. Zavallı çocuğu bu durumda bırakarak hepsi bir kez daha yarıda kalmış dinlenmelerine geri çekildiler.
Ertesi sabah geç saatlerde kahvaltısını yapmış olan Lady Eyo, iki nedime eşliğinde torbanın hala asılı olduğu koridora geldi ve indirilmesini emretti. Açıldığında çocuğun hala ölü serçeleri tuttuğu görüldü. "Günaydın hanımefendi," dedi Chochiro, kapalı yumruklarıyla gözlerini ovuşturarak. "Serçeleri Takechiyo'nun emriyle aldın, öyle değil mi?" dedi Lady Eyo nazikçe, çocuğun gerçeği itiraf etmesini umarak. "Hayır hanımefendi, bu benim kendi fikrimdi. Takechiyo-sama'nın bu meseleyle kesinlikle hiçbir ilgisi yoktu." "Hadi ama çocuk, bu kadar inatçı olursan hep mahkum kalmak zorunda kalacaksın ve yiyecek bir şeyin asla olmayacak. Ama ikna olduğum gerçeği itiraf edersen serbest bırakılacaksın ve hemen yemek yiyeceksin. Hadi şimdi gerçeği söyle." Bana öyle emrettiğiniz için gerçeği söyleyeceğim. Ama o kadar açım ki konuşmakta zorlanıyorum. Önce biraz yiyecek isteyebilir miyim? Biraz musubi bile yememe izin verseniz istediğiniz her şeyi söylerim. İyi çocuk, hemen biraz musibe alacaksın. Hanımefendi emri verdi ve kısa bir süre sonra çocuk pirinç toplarını hevesle yedi. Üç veya dört büyük olanı iyi bir öğün oldu. Teşekkür ederim hanımefendi, artık konuşabilirim. O zaman gerçeği itiraf et iyi çocuk. Çabuk itiraf et, beklemekten yoruldum. Beni affedin hanımefendi, serçeleri kendi isteğimle yakaladım. Takechiyo-sama'dan doğrudan veya dolaylı hiçbir emir almadım. Gerçek bu. Hanımefendi bu kez kendini unuttu ve öfkeye kapıldı. Ayağını yere vurdu. Şogun'un odasına koştu ve olanları abartılı bir şekilde anlattı. Şogun çok sinirlendi. "Şu küçük haylaz!" diye bağırdı, ayağa kalkarak ve Yoshimitsu kılıcını eline alarak. "Onu bizzat ben öldüreceğim. Tango Hasegawa, Choshiro'yu buraya getirin." Tango suçu işleyeni elleri kucağında torbanın içinde otururken buldu. "Choshiro," dedi. "Efendin sana çok öfkeli. İnatçılığın ve küstahlığın dayanılmaz boyutlara ulaştı. Onu kendi elleriyle öldürmeyi düşünüyor. Kendini ani bir ölüme hazırla." Tamamen hazırım efendim. "Baban benim eski bir arkadaşım," diye devam etti adam acıyarak. "Ona göndermek istediğin bir veda mesajın varsa iletmeyi üstlenirim." Teşekkür ederim efendim ama babama gönderecek bir sözüm yok. Bir samurayın görevi sadakati uğruna hayatını feda etmektir. Ölümümden sonra Şogun efendimin arzu ettiğini itiraf etmeyi reddetme nedenim anlaşılacaktır.
Babama sadece kaderimle efendimin kendi kılıcıyla korkusuzca karşılaştığımı söyleyin. Tek üzüntüm annemin şimdi hasta olması ve bu haberin de onun ölümüne yol açabilmesidir. Tek pişmanlığım budur. Ne kadar da kahramanca bir kararlılık, diye bağırdı Tango. Gözyaşlarını tutamadı. Ölümle nasıl karşılaştığını anlattığımda baban seninle gurur duyacaktır çocuk. Tango, Choshiro'yu elinden tutarak Şogun ve hanımının huzuruna götürdü. Sert soylu onların girişinde ayağa kalktı ve kılıcının kabzasına elini koyarak onlara yaklaşmaları için işaret verdi. Cesur çocuk diz çökerek boynundan sarkan dağınık saçları itti ve elleri kenetli, gözleri kapalı bir şekilde sakince kellesinin uçurulmasını bekledi. Şogun'un erkeksi şefkati bu dokunaklı manzaraya dayanamadı. Kılıcını fırlatarak "Choshiro, affedildin" diye bağırdı. Genç efendine olan üstün sadakatini takdir ediyorum. Ölüme kadar sadık. Tango, tahmin ediyorum ki Takechiyo benden sonra şogun olduğunda bu cesur genç samuray kadar bu halkı yönetme görevinde ona hiç kimse yardım edemeyecek. Choshiro, affedildin.